İlk olarak Evin marka beş litre ayçiçek yağı ile başlayacağız. Ürünün fiyatı yüz otuz beş lira. bir kilogram ağırlığındaki Anadolu mutfağından yeşil mercimeğin fiyatı yirmi beş lira. Kadınlar için farklı renklerdeki zincir aksesuarlı terliklerin fiyatları elli beş lira. beş kilogram ağırlığındaki Altın Küp marka toz şekerin fiyatı yüz beş lira. üç kilogram ağırlığındaki Mis marka tam yağlı yoğurdun fiyatı altmış dokuz elli. Kadınlar için yüksek tabanlı çift toka terliklerin fiyatları seksen lira. on beş santim kayık tabağın fiyatı on beş lira. bir kilogram ağırlığındaki bal küpü küp şekerin fiyatı yirmi yedi elli. Bu arada mutlaka videodaki tüm ürünleri görmenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. dört yüz gram kuru sele siyah zeytin kırk beş lira. Hünkar marka bir kilogram Osmancık pirincin fiyatı otuz beş lira. Mis marka bir litre laktoz sütün paket fiyatı yirmi bir lira. Farklı renklerdeki üç parçadan oluşan prizma saklama kapları yetmiş lira. Farklı renk seçenekleriyle üç parçadan oluşan yuvarlak şeklindeki saklama kapları seksen lira. Solo markasına ait on iki adetten oluşan havlu kağıtlar bu hafta indirimde doksan lira fiyatı. Kırlangıç markasına ait dört litrelik ayçiçek yağlarının fiyatları yüz yirmi lira. Can Petek marka dört yüz gramlık petekli balların fiyatları altmış beş lira. Doğuş marka yirmi adetten oluşan yeşil çayın fiyatı on dört lira. dört yüz gram ağırlığındaki Ülker Çokokrem'in fiyatı ise kırk lira. Tat Küpü marka yedi yüz elli gramlık küp şekerler yirmi lira. beş yüz gram Edremit çizik zeytinin fiyatı otuz lira. doksan adetten oluşan Baby Turco ıslak havlu kağıtlar on lira. Söke marka beş kilogram ağırlığındaki unların fiyatları altmış lira. Bu arada mutlaka bu haftaki ürünlerin hepsini görmenizi tavsiye ediyoruz. Tat marka sekiz yüz otuz gram domates salçası otuz beş lira. Beyazlar için beş buçuk kilogram Omo marka Mati'nin fiyatı yüz kırk beş lira. İçim markasına ait bir kilogramlık tereyağların fiyatları yüz yetmiş lira. İkili set halindeki Tat markasına ait ketçap mayonezler altmış lira. Pınar marka iki adetten oluşan yüz seksen gram ağırlığındaki beyaz peynirler elli lira. Can Petek marka sekiz yüz elli gram süzme çiçek ballarının fiyatları altmış beş lira. otuz iki adetten oluşan Selpak marka tuvalet kağıdının fiyatı yüz elli lira. Oma'dan beş kilogram ağırlığındaki matik deterjanın fiyatı doksan beş lira. iki kilogram ağırlığındaki Gönen baldo pirincin fiyatı yetmiş lira. Sütaş marka beş yüz gram ağırlığındaki beyaz peynirlerin fiyatları elli lira. Kuru kahveci Mehmet Efendi'den yüz gramlık Türk kahveleri yirmi beş lira. Hünkar marka bir kilogramlık yeşil mercimeklerin paketleri otuz beş lira.
beş yüz gram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı ise elli lira. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. beş yüz gram ağırlığındaki Seçkin marka tereyağın fiyatı yüz lira. Lily marka otuz iki adetten oluşan çift katlı tuvalet kağıdı yüz yirmi lira. Öncü markasına ait sekiz yüz otuz gramlık domates salçaları otuz beş lira. yedi yüz gram ağırlığındaki Tek Süt markasına ait tereyağın fiyatı yüz yirmi beş lira. Familia marka otuz iki adetten oluşan üç katlı tuvalet kağıdı yüz elli lira. Tamek marka sekiz yüz otuz gramlık domates salçaları kırk lira. Ariel marka dokuz kilogramlık çamaşır deterjanlarının fiyatları yüz doksan lira. altı adetten oluşan Comfort marka kağıt havlunun fiyatı kırk beş lira. Yudum markasına ait iki litrelik ayçiçek yağların bu haftaki fiyatları yetmiş beş lira. bir kilogram ağırlığındaki Gündoğdu markasına ait tereyağın fiyatı iki yüz on lira. Bu arada şok marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. altı yüz gram toz peynirinin fiyatı doksan lira. Hünkar marka bir kilogramlık pilavlık pirincin fiyatı yirmi dört lira. Solo markasından yüz adetten oluşan peçetenin fiyatı yirmi dört elli. Seyidoğlu marka ikili set taneki tahin pekmezlerin fiyatları elli beş lira. dört yüz gram ağırlığındaki Torku Banata çikolatanın fiyatı kırk üç lira. otuz adetten oluşan medium boydaki yumurtanın fiyatı seksen lira. altı yüz gram ağırlığındaki Duru markasına ait sabunun fiyatı kırk dört elli. Tek süt marka altı yüz gramlık kaşar peynirleri yüz beş lira. Sütaş marka beş yüz gram ağırlığındaki yayık tereyağı yüz on beş lira. Torku markasına ait bir litrelik tam yağlı sütlerin fiyatları on dokuz elli. Selpak'tan D boydaki rulo havlu kağıdın fiyatı kırk lira. Dolce marka otuz iki adetten oluşan çift katlı tuvalet kağıdı yüz lira. yedi yüz gram ağırlığındaki Seyidoğlu marka Harno pekmezinin fiyatı kırk lira. on iki adetten oluşan Senso markasına ait kağıt havlunun fiyatı yetmiş beş lira. Bu arada videodaki tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. otuz iki adetten oluşanın fiyatı ise yüz yirmi beş lira. Selpak'tan sekiz adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı kırk beş lira. Seyidoğlu markasına ait yedi yüz gramlık kakaolu fındık kremaları elli beş lira. altı adetten oluşan iki yüz elli gramlık Sana marka paket margarinler yetmiş lira. Üçer marka sekiz yüz otuz gramlık helvanın fiyatı yüz on beş lira. Tat markasına ait sekiz yüz otuz gramlık domates salçasının fiyatı kırk bir elli. Familia marka on iki adetten oluşan havlu kağıdın fiyatı yüz yirmi beş lira. Hacı Şakir markasına ait farklı çeşitlerdeki banyo sabunları kırk lira. Mis markasına ait üç kilogramlık homojen yoğurdun fiyatı altmış üç elli. Anadolu mutfağından bir kilogramlık Osmancık pirincin fiyatı otuz bir elli.
İçim marka beş yüz gram tam yağlı süzme beyaz peynir elli dokuz lira. İçim marka bir litre ağırlığındaki tam yağlı sütün fiyatı yirmi altı elli. Çaykur marka bir kilogramlık tiryaki çayın paket fiyatı yetmiş sekiz elli. Vatan marka sekiz yüz otuz gram ağırlığındaki domates salçası otuz dört elli. Evin markasına ait bir litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı otuz yedi elli. Piyale marka beş yüz gram ağırlığındaki irmiğin fiyatı yedi yetmiş beş. Mis marka dört yüz gramlık labne peynirlerin fiyatları ise kırk üç lira. bir kilogram ağırlığındaki Mis markasına ait tereyağın fiyatı yüz altmış beş lira. Mis marka üç yüz elli gram ağırlığındaki inek peyniri kırk sekiz lira. Evin marka iki yüz elli gram ağırlığındaki margarinin fiyatı on elli. Tat marka beş yüz elli gram biber salçasının fiyatı otuz altı elli. Mis marka beş yüz gram ağırlığındaki kaşar peyniri seksen üç elli. Altın Küp marka iki kilogramlık toz şekerin fiyatı kırk yedi lira. beş yüz gram ağırlığındaki Kebir markasına ait tereyağı fiyatı ise yüz yedi lira. Evin marka iki litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı yetmiş lira. bir litre ağırlığındaki tam yağlı sütün fiyatı yirmi iki lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mis marka bir litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün paketi on beş elli. beş yüz milim iç hacmindeki cam mataraların fiyatları seksen lira. Anadolu mutfağından iki buçuk kilogram yerli pilavlık pirinç yetmiş iki elli. Kadınlar için farklı renklerdeki viskon şortların fiyatları seksen lira. Mis marka bir litre yağsız sütlerin fiyatları on dört elli. Videoyu izleyenlere teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.